Burası benim yerim lan. Çekil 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 çekil.
Ha, yalan yürüsen olur ha.
Lan, lan hala konuşuyor musunuz lan siz?
Ya.
Çekil lan. Karşı koşun, o benim mekanım lan.
Koşun beyler.
Suyumla çekilin lan. Çekilin lan, suyumu bana bırakın.
Burası senin suyun değil Mehmet.
Lan, lan kafanı sokma lan, konuşmayın lan.
Sokarım.
Lan sokma kafanı, hayır. Birader kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun sen ha? Neye bakıyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Ne öyle? Ne var orada ha?
Çek elini lan.
Ha? Vah.
Manyak mısın lan?
Manyağım lan. Arkama konuş lan. Arkama konuş lan. Çok konuşuyorsun sen.
Oğlum yürü git lan.
Arkama konuş lan. Ha, ulan yoruyor ya Titanic'in kaptanı. Ne?
Kaptan buzdan hamsiyi gördük, buzdan hamsi.
Ne demek lan? Ha, üzerine sür kardeşim, üzerine.
Abi batarız.
Lan salak salak konuşma, sür üzerine. Bana dalacaklardı. Böyle dişlerimi gösterdim onlara.
Abi?
Sonra beni bir dövdüler. Yatıştım. Yetiştireceğim kardeşim. Son sipariş bu.
Emin misin abi?
Ha, ulan kol çalışmıyor. Lan.
Aman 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 aman.
Ya Allah aşkına nereden çıkarıyorsun arıyı kovalarken dalda mahsur kaldığımı falan ha? Nereden çıkartıyorsun? Yani alakası dahi olmayan şeyleri kafanda kuruyorsun. <sighs> Beni indirsene. Şuradaki arıyı kovalayacağım. Lan tamam, bütün esprilerine güleceğim. Mama ver bana. Mama ver ne olur lan, mama ver. Ayaklarına kapanayım lan, ayaklarını getir lan, ayaklarına kapanacağım. Mama vereceksin. Hop, ne haber lan deve?
Ben bir lamayım, deve değilim.
<laughs> Ama deve gibi kokuyor. <laughs> Hoppa. Hop.
Aha, ümitsiz vakalar.
Yani mekan tasarlıyorsunuz. Bu böyle mi yapılır? Aha düştü. Lan lan bozarım lan burayı. Ah, ah. Yani kardeşim ne alakası var, benim samandan falan haberim yok.
Ya utan ya, yüzünde saman var ya.
Ulan İlla yüzümde saman var diye bütün samanları benim mi yemiş olmam lazım ha? Ya ne kadar güzelsin, ne kadar tatlısın sen ya, ne kadar tatlısın sen ya, tatlısın sen. Ha, ha. Lan şekerim düştü lan. Yiyeceğim seni, yiyeceğim seni lan. Benim şekerim düştü lan, seni yiyeceğim lan böyle. Yiyeceğim seni öyle, yiyeceğim seni. Aa, çok tatlısın sen. Arkadaşlar yüzme dersinin ilk kuralı otomatiğe bağlayacaksınız. Sonra bakın kendisi geliyor, bak görüyor musun bak. Bak nasıl yüzüyorum, görüyor musun bak. İşte böyle yüzebilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken otomatiğe bağlamak. Yani kardeşim çok dert var. Nereden başlasam ki yani, ben nereden başlayayım sana?
Bir yerden başla abi.
Yani salak mısın kardeşim? Çok dert var diyorum sana. Nereden başlayayım diye soruyorum. Bana bir şey söyle kardeşim. Nereden başlayayım söyle. Lan ne komik video bu. Ritme kapılıyorum resmen. <laughs> Oha başladık.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yaptığının farkında mısın ya?
Suyu boşalt demedi mi kardeşim? Suyu boşaltıyorum.
Ya ben sana öyle bir şey demedim ki.
Oo, hatlar karıştı o zaman ha.
Mahvetmiş ortalığı Allah.
Aa. Lan dur lan.
Burası benim mekanım.
Ne demek lan senin mekanın? Bu top bendeydi kardeşim.
Benim mekanım.
Senden önce ben vardım lan, oynuyorum lan, bırak.
Oynamıyorsun, topu ver bana.
Nasıl oynamıyorum? Oynuyorum işte bak. Ama arka bacaklarımı güçlendiriyorum bak. Ah, ah, görüyor musun?
Ya yalanlar yapıyorsun ya, yalan ya.
Bak, ah, oynuyorum işte hala, sana vermem ben bu topu.
Yalan ya.
Ha, git lan buradan. Git buradan, top benim kardeşim.
Senin yüzünden bir top eğlencem vardı, onu da elimden alıyorsun.
Gideceksin. Lan oğlum.
Ay vereceksin.
Lan çekil lan oradan.
Çekilmem, ver topumu.
Lan sus lan. Hala konuşuyor ya.
Susmam. Ne vereceksin topu?
Aa, top benim kardeşim. Vermem bu topu. Bu benim yanımda duracak.
Senin değil, bu topu bana aldılar ya.
Ben yanımda durmasından hoşlanıyorum. Lan dokunma lan. Dokunma lan. Kalbini kırarım lan seni.
Sen ne kadar psikopatik bir kedisin ya.
Canını yakarım lan ben seni.
Sen çok psikopatsın ya sen.
<clears throat> Hadi ver topu.
Topumu ver.
Oynuyorum da lan, oynuyorum bak, aha, oynuyorum işte bak, aha, gördün mü, oynuyorum işte bak. Arka bacaklarımı güçlendiriyorum kardeşim av için.
Ya lütfen topu ver ya.
Acıdım lan, tamam al hadi ya.
Aha. Çiko topu tut hadi.
Ya sen onu attın da ben oraya gideceğim de yüzeceğim de getireceğim sana vereceğim de sen tekrar atacaksın da.
Ne? Ha? Ya sen?
Yani yorulmaya değmez biliyor musun? Bak konuşurken nefesim tıkandı yani.
Yorulmuşsun oğlum Çiko, seninle tatile gidelim o zaman, ne dersin?
Ya ne gerek var, buradan bir de bilet alacaksın da, o biletin parasını ödeyeceksin de, gideceksin uçağa bineceksin, bir de ineceksin, orada otele giriş falan.
Ha?
Gerek yok.
Oğlum sen ne cins hayvansın, seni veterinere götüreyim bunun için ya.
Yani veterinere götüreceksin de şimdi bir de orada iğnesine varacaksın, ben orada bağıracağım da.
Ya ne gidiyorum ben ya.
Ya sen gideceksin de. Lan ne lan bu?
Bir sorak abi, belki cevap verir.
Nesin lan sen? Hı? Tipe bak lan, değişik bir şey.
Ben de ilk defa görüyorum abi.
Kuş mu lan acaba?
Yok abi sanmam ya, bir soralım.
Gelme. Mehmet sakin, tamam tamam.
Tamam abi sakin. Kaçalım abi.
Birader nesin sen ya? Hadi gidelim gidelim, boş ver.
Kaçalım abi, boş ver.
Ya sen ne cimri insansın. Tamam ben su olurum kardeşim. Sen balık al yeter ki böyle ben su olurum böyle. <clears throat> Bak ben su oldum kardeşim. Balık getir. Sen ne kadar paylaşımlı hırsızsın. İşte bunu biraz paylaşacaksın kardeşim. Mal paylaştıkça çoğalır. <clears throat> Nasıl vermedim lan, verdim.
Geçen vermedin sen bana.
<clears throat> Bunu sen öde kardeşim, ben bunu yiyeyim böyle. Ötekini ben ödeyeceğim, tamam mı? Çıkmadan getir buraya. Yemeğimi yedim, güvenli alanıma gitmem lazım. Çabuk güvenli. Hop. Oh. Artık güvenli alandayım. Meteor düşse kalkmam kardeşim. İşte sen videoyu beğendin mi ya?
Tabii ki ya, çok güzel.
Ha, beğendiysen abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma kardeşim. Yorumların bizim için değerli.